Varşova yolculuğumuz başlıyor. Varşova tren istasyonundan çıkar çıkmaz bizi Varşova'nın en önemli simgelerinden birisi olan bu bina karşıladı. Burası Nowy Świat Caddesi. Nowy Świat Caddesi'nin sonuna doğru şöyle bir Papa heykeli var. Polonya Avrupa'nın en dindar ülkesi olarak biliniyor. Hostelimiz Nowy Świat Caddesi'ne yaklaşık kırk beş saniye falan. Hemen check-in'imizi yaptık. Erken check-in yapmamıza izin verdiler. Artık şehri gezmeye Nowy Świat Caddesi'nden başladık. Şimdi neredeyse bütün Avrupa şehirlerinde olan Old Town'larına gidiyoruz. Bu anıt İkinci Dünya Savaşı'nda yaşamını kaybeden ve ismi bilinmeyen askerlere adanmış. Burayı İ S T V'de program yapan belgeselci Coşkun Aral'ın ziyaretinde görmüştüm. İçeride ne olduğunu çok merak ediyorum. Büyük ihtimalle Sovyet baskısından kurtuluş anılarını anlatan bir yer. Hem Sovyet ordusu hem de Nazi ordusuna karşı verilen bağımsızlık mücadelesini anlatıyormuş içerisi.
Varşova'da sivil insanların nasıl sokak direnişi başlattığını anlatıyor bu video. Sokaklara barikatlar kurmuşlar, gazeteleri yayınlamaya başlamışlar. Küçük küçük çocuklar gazeteleri dağıtarak bu direnişe katkı vermiş. Varşova gezimizin sonuna geldik. Umarım size Varşova'yı güzel şekilde gezdirebilmişimdir. Eğer bu videoyu faydalı bulduysanız beğenmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.